Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Yanımda benim klonlarım var. Emir en baştan sayıyorum. Elif Su ve Kayra var arkadaşlar. Elif Su'yla ben ikiziz zaten. Diğer tarafta Kayra ve Emir var. Zaten bu kıyafeti de Emir editlemişti. Erkek kıyafeti. Emir gel şöyle bir mankenlik yap şurada. Bir yürü bakalım. Yürü.
Bak yürüyorum.
Bakıyorum. Vay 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 vay. Kayboldum be.
Bende de gitti.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Bastı mı bir şey? Ha bakın arkadaşlar. Bu erkek kıyafetimiz. Elif Su sen göster benim kıyafetimi. Bir göster. Gösterimi göremedim.
Abla buradayım.
Ha tamam dur bakın. <laughs> Bana çok benziyor tabii ki de. Elif Su yürüyor. Elif Su ilerledi. Bir de arkasına döndü yürüdü. <laughs> Elif Su çok tam oldu. Neyse arkadaşlar hemen girip gelelim biz. Bir hemen ben bir şey alacağım. Ee, blok alacağım. Yetmeyecek bu bloklar tabii ki de. Şuradan biraz bana blok verin. Hemen diamondlara yol yapalım. Diamondlardan ortaya yol yapalım sonra da. Ee, bu yeni bir map arkadaşlar herhalde. Burası zaten sürekli güncelleniyor buranın mapleri. Şunları şöyle koyacağım, onlara vermeyeceğim. Ee, bu arada şey sarı rengindeymişiz biz. Aa bu de değişik her... O, aa başka bir bir yere girmişim ben. Bir odaya girdik arkadaşlar da sarı olmadık diye çıktık. Bir de çok target atıyorlardı.
Nereye?
O yüzden çıktık. Şimdi ee, bu odaya girdik bakalım. Ee, sarı olduk. Güzel. Sarı rengi çok güzel ya. Aynen kıyafetlerimize de uygun arkadaşlar.
Hem skinlerimiz de uygun.
Bugün böyle günlerden sarı. Pembe değil de sarı. Ben sarı ve pembeyi çok severim. İkisini birlikte de çok severim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın videoya. Ee, her hala, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bunları söylemeyi hep unutuyorum. Bu aralar söylemeye çalışıyorum. Çünkü söylediğimde bazı şeyler çok fark <laughs> edebiliyor. Şöyle bir yapalım bir. Bir tane bloğum kaldı yalnız. Ben geldim de şeye. Ee, siz Diamond'a gittiniz mi? Elif Su falan. Elif Su buradasın değil mi?
Bir tane istiyor ya. Gittim ben.
Abla ben ortaya gidiyorum.
Elif Su.
Emir ortaya gidiyor.
Üç tane var bende.
Ha, ha Diamond üç tane.
Diamond'a gitti.
Dur e, şey koyayım.
Ben şeyi kapadım.
At.
Şuraya koyuyorum.
Tamamen.
Şuradan bir demir alayım ben. Neye? Emerald'a mı? Ortada mısın?
Abla ben Emerald'a geldim.
Şurayı bir daha açtım.
Ay inşallah.
Evet adam var burada.
Al hadi.
Ama biz bu adamı alırsak Emerald'ları var bunun.
Güveniyorum Kayra sana. Ee, Elif
Hadi.
İnşallah.
her zamanki gibi açıklama yapayım.
Aa ben bu yeşilleri kırarım gelmişken.
Elif Su benim moderatörüm. Kayra benim moderatörüm. Ee, Emir'i zaten biliyorsunuz. Hitacılar, ay Hitacılar diyorum. Kayra'dan moderatörü. Aslında benim sayılır. Şu bir tane gold'u atayım da şuraya Emir, alın onu. Ee, ben set yapsam iyi olacak. Sen neredesin Kayra şu anda?
Tamam alıyorum.
Ee, tamam hemen şey yapmayalım.
Base'e daldım adamların da öldürdüler.
Bekle beni de. Ee, böyle arkadaşlar burada pek Huawei'nin bir peki. Ee, ararsanız bulursunuz diye düşünüyorum Huawei'nin pekini.
Tamam, Diamond'a gittim.
Ee, linkini bilmiyorum çünkü. Şöyle bir gidelim bakalım şuradan. Şimdi kırmızı var şurada bir tane. Kırmızının canı az. Kırmızı ne yapıyorsun ya? Gold'u çıktı. Süper. Kırmızının bir tanesi burada.
Vuramadım ya. Lag var sanki bende. Neyse texture pack'i mi değiştirsem dedim de neyse. Alışamadım da arkadaşlar texture pack'e pek. O yüzden biraz
Abi ne
Abla biz o.
e, insanların görme şeyi biraz değişebiliyor.
oluyor dedim ya.
E, bu ara bir de P V P oynuyorum. E, birazcık şey böyle. Hani farklı ayarlarda falan oynadığım için kafam karışıyor birazcık diyeyim. Daha doğrusu. E, şununla.
Şey, neyi açayım?
Şeyi fırını aç.
Dört tane var gerçi.
Sadece fırın.
Şey açamam.
Sürekli fırın. Tamam, sekiz tane biriktireceğiz.
Trap'e zam gelmiş.
Açtım açtım da sekiz saniye istiyor.
Nereye adam gelmiş?
Şimdi diamond alacağım.
Trap'e zam gelmiş.
Abla ortaya gelir misin?
Elif Su ablacığım nereye <laughs> adam gelmiş?
Zam gelmiş. Trap'e.
Adam gelmiş, adam gelmiş. <laughs>
<laughs>
Ablacığım. <laughs> Hayır adam gelmiş demedim.
Ha, trap'e zam mı gelmiş?
Trap'e zam gelmiş dedim.
Ben de anlıyorum ki adam gelmiş.
Zam.
Kayra hack dedi.
Aha abla.
Kayra neden hack açıyorsun? <laughs>
Şey ne kadar? <laughs> Üç.
Gerçekten mi ya?
İki.
Üç.
Tamam. Blok atmadım.
Üç mü?
Evet.
İkili de ikili de iki.
Ben bir taneyi açtım ama.
Çık çık çık.
Üçlü de üç.
Ortaya
Sen
Ha, iyi o
gelecek var mı?
o zaman.
zaman
Hayır dörtlü de
Kayra gelsene yardıma.
işte tamam.
üç o zaman.
Kayra gel. Ee, da, Emerald'ın var mı senin?
Ben geldim. Var, yok, Beyze koydum.
Tamam.
Bir tane vardı.
Tamam.
Var yok. Evet.
İkinci oldu. Kaç tane var ortada?
Chest'e kılıç spam yapayım ben.
İki tane mi Emerald'cı var? Ne var? Ne?
Hı hı.
Elif Su?
Chest'e kılıç
Abla Blue'yu kıralım
Bir
spam yaptım ben.
mı?
dakika, bir Elif Su'ya <laughs> sordum.
Şey yapabilirsiniz istediğinizi.
Kayra bir sakin ol. Elif Su söyle.
Chest'e kılıç spam yaptım, istediğiniz zaman alabilirsiniz dedim.
Kredi spam yaptım.
Hissetmeyin yani.
<laughs> Bolundan.
Evet.
Ona zam gelmemiş demek ki. İki tane emerald getirdim.
Evet.
Chest'te kaç tane emerald var? Ya diamond'la şey açarsak süper olur aslında. Üç tane oldu.
Fırını açtım şu an.
Kaç oldu? Fırın sekiz.
iki, iki oldu yani sekiz
Yeşil kankam benim.
Vay, aldın mı?
tane ödedim.
Oh, kankam derken? Kurtardım yoksa seni.
Blue'yu kırıyorduk da beraber.
Ha. <laughs> Kırabildim mi? Hayır.
Hayır, <laughs> obsidyen yapmışlar.
sekiz tane, sekiz tane kalmış. Hemen şunları almam lazım. Kayra, <laughs> Kayra adamlar kaçıyor senden. Kayra sen onları al. Ben base'e eşya taşımam lazım şu an.
Bilmiyorlar ki benim de canıma.
<laughs>
Görürler aslında tabdan. Bakayım Kayra'nın kaç?
Abla görüyorlar.
Kayra dört canım beş canım var. Kayra öleceksin şimdi. Ay ödüm patladı Kayra.
Üç.
<laughs> Abla
Can olarak hesaplayamam.
Aha adam geldi.
gelirken Diamond,
Abla
Ben kaçıyorum.
Diamond uğrar mısın?
sen kaç.
Ee, şöyle kaçalım biz. Neyse base'e kimse gelmiyor. İki, iki taraftan da diamond toplayabiliriz ya. Biz Kayra öldün mü? Şu blokları alayım ben.
Hı hı.
Kılıç bu kadar çok koymayın ya.
Canım azdı.
Blokları niye aldın Kayra?
Mavi
Ben blok
Almamışsın.
geldi.
almadım.
Mavi girdi.
Aa biri geldi.
Attım.
Oha, T N T patlattı.
Gidiyor. Az kalsın gidiyor.
Aynen. Kayra ve Elif Su ile Emir şey zaten base'deler.
Ömrüm hayatım önünde geçti.
Şöyle ben bir ortaya gideyim. Hemen e, diamondları toplayayım şuradan olmadı bir. Şuradan bir gün düşeceğim. Bugün bakalım düşmeden.
Ben buna gideyim, sen ötekine git.
Kim o? Kayra şunu base'e götürebilirsin diyeceğim.
Ben.
Emir götürebilir. Gel ortaya gidelim biz. Ödüm patladı. Ve yapma yapma. Koyma koyma koyma. Adam geliyor.
Kırmızı geliyor.
Kayra al onu. Bir kere vursan alırsın zaten. Tamam öldü.
Yolu genişleteyim mi?
Yolu yok, hayır hayır.
Hayır.
Adamlar atamıyoruz sonra patlayınca falan. Ortada biri varsa al. Onda çünkü şey var şu an.
Tamam.
Emerald var.
Biri yok.
Aldım. Kaç tane var?
Tamamdır.
Diamond yetmiyor ya.
Ee, hiç sıfır.
Sıfır mı yok?
Ama dört altın yirmi bir e, demir çıktı.
Tamam, kaç tane daha emerald var base'de şu an?
Wow.
beş tane mi?
Bakayım mı?
Ben bir tane daha getirdim.
Dur bakıyorum. beş tane.
Tamam, iki tane de şuradan alsak yedi.
Emir al. Al bunu da.
sekiz. iki tane alsak tamam.
Ben bir tane daha getiriyorum.
Kayra hemen ortaya gel.
Bir tane.
Emerald.
Geliyorum abla.
Emerald mı getiriyorsun?
Ha yok.
iki tane diamond lazım. Kaç tane var sende?
Kayra ortada iki tane adam var.
Bir tane var bende.
Mavi.
Evet, biri burada.
At üstüme.
Tamam, birisini şuradan alacağım ben. Alttaki emerald'ı da alayım. Geliyorum yardıma.
Sadece laf bende mi var?
Bende de oluyor bazen.
Chest midem bulandırdı ya. Üf.
Adamlar bize gidiyor. Ay, mavi geliyor, mavi geliyor.
Yol, yolu patlatayım mı? Yolu patlatıyorum.
Patlatma, patlatma.
Hayır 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 ben gidiyorum.
Hayır, manyak mısın?
Maviyi patlat, mavi at.
Elif.
Ve patlattı.
Kayra kaç tane emerald'ın var şu an?
Sıfır.
Bir tane çıkmış olması lazım.
Of, chest midem bulandırdı. Bir saniye şunları atacağım.
Atma ya. O kadar kılıca gerek yoktu ya.
<laughs> Midem
Almak daha zor var ya. Kayra Kayra dal dal dal.
attım.
Yeşil bize mi geliyor? Yok.
Kırmızıya dal dal dal.
Gelsin ulan. Gelen yeşil olsun.
Maviye dal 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 dal. Mavi burada shift'e basıyor. Görmedim. Hiç var ya, hiç nasıl göreyim?
Ay nasıl saklandın sen?
on saniye. Kayra alttakine git, alttakini al. Kayra dalma, canın azalmasın.
Şimdi fırını yine artırıyorum.
Fırını arttır. Emerald kaç tane var base'de şu an?
Bakmadım.
Ee, altı tane var.
altı tane var. iki tane var bende şu an.
Abla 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 koru beni.
Kayra neredesin? Geldim.
Ya da sen git. Abla sen git.
Neredesin? Adam aldı götürüyor ya. Adam modemi söktü götürüyor.
Adam beni.
<laughs> Adam modemi söktü. Arkamdan biri bana vurdu. Emir, Emir siper et kendine.
Gel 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 gel.
İki tane emerald'ım var. Obsidian'e kavuşacağız. Sonunda.
O Gapple yiyip doluyor ya bir de.
İşsiz P V P mi oynuyoruz burada? Şöyle attım Elif So. Al bunları.
Aldım.
Şey e, hemen obsidyen yapalım. Base'ciler.
Bize geliyor.
Base'ciler.
Bize geliyor.
Tamam tamam. Kayra ile ben varız.
Ben obsidiyeni şey diyorum.
Oha adam gidiyor. Oha adam uçtu ve ben aşağı
Oha geçti.
Adama nasıl vurduysam artık.
düştüm. Ben düştüm. Girdi girdi base'e girdi.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Ha öldü. Gençler
Aldık aldık.
Bilemedi.
sekiz tane var galiba. Obsidyen yapın hemen.
Şey yapıyorum.
Ha işte yapıyor musun?
Adam mı var şurada
Tamam.
Iron golem koyalım bir.
bir saniye.
Abla ama bence Emir koysun obsidyenlere.
Çok var.
Aynen Emir koysun. Ben çünkü bir şey yaparım gene.
Niye?
Ne yaptınız siz?
Ha, tamam.
Öldüm.
Yanlış yere koyuyor.
Şu golemi şuraya koyayım. Ya bu golemler salak ya. <laughs> Aşağı düşecek şimdi. Ya ben mi koyamıyorum? O kadar demir harcadım. Allah aşkına ölme golem. Tüm umudum sensin.
Sınıra falan mı çıkmaya çalışıyorum?
Ee, kaç level oldu şey?
Şey bırakacak, T N T bırakacak.
Kim T N T koyuyor?
Şey, evet, kaç oldu?
Şöyle bir
Şu.
Unuttum.
şunu alayım ben. Bir gold'lara bir T N T yapalım da patlatalım artık ya. Bunlar böyle beige mi?
Adam geliyor.
üç tane var bende.
Çok uzadı bence şimdiden.
kırk gold'um var.
Adam geliyor.
Kaç? Obsidyen koydunuz mu?
Ama bir tane de yeşille.
kırk.
Evet.
Her yere. Ne ara koydunuz?
Evet.
T N T ile patlatıyor yolu.
Evet.
Dikkat et.
Yolu patlattı.
Tamam dikkat et. Kim yukarıya yol mu yaptı ya? Şu yukarı yapılan yolu ateş topuyla patlatsak nasıl olur?
Tamam.
Ya neden biz,
Güzel fikir.
Güzel olur.
neden biz bu kadar fazla target yiyoruz her seferinde?
Çünkü rankım var.
Gö- gördüler mi diyorsun?
Oh my god, sex.
Görmemişlerdir. Hack misin Kayra yine? Yine mi hack oldun? Hangi takım o?
Yine mi açtın
Hangi takım o
Kimin açık
Kayra?
bize gelen en son?
kalmış.
Gelsene.
Abi
T N T getiriyor.
En son mavi yeşil.
sıyırdı.
T N T, T N T miydi o? Kırmızı.
Kırmızı.
Gel gel Kayra gel gel.
Tamam okey.
Kayra video önce ne anlaşmıştık? Hani kapatacaktın?
Açık kalmış.
Kayra kırmızıya gitmemiz lazım. Kayra, çocuğum nereye vuruyorsun?
Abla e, onlarda obsidyen var mı acaba? Yaşayıp göreceğiz.
Oha oha hack misin ya? Nasıl vurabiliyorsun o kadar uzaktan bana? Mavi hack açtı galiba ya da makro. Yaklaşmadan vurdu.
Ya abla mavide bir şey yok da.
Bizde de Kayra var.
Bana vuran adam e, bir izlerseniz izleyin. Yani yaklaştırmadı beni hiç. Herhalde tam zamandım.
Tamam aldım.
Aynen, aynen ben de gördüm.
Dur şimdi. Gapple almam lazım benim. Biraz sıkıştım. Yaşar şu kenara biraz boş bıraksak.
Abla bizim kılıçları mılıçları açalım bence.
Açalım işte.
Güçlendirdim. Açtım.
Ben çok çaba sarf ediyorum burada.
Ha süper. Tamam. Ee, gold falan birikse süper olur.
Bende kırk beş tane var.
Ne?
Gold.
Gold.
Tam chest'e koy o zaman. Üstünde niye geziyorsun?
Emir chest'tekilerin hepsini.
Bir şeyler al. Bir şeyler aldım.
Adam geliyor.
Kızmayın.
Yay falan al.
Param yok.
Gold, gold'u ne yapacaksın?
Yanlışlıkla altmış dört tane demirimi yere düşürdüm.
Ha, Gold'u koydum canım, şey aldım. Ya, T N T ile yapıp.
Clean up. Clean up, clean up, clean up, clean up. En sevdiğim. Bir de vurabilsem aim'e bak aim'e.
Elif su set al kendine.
Öl artık öl.
Al, alıyorum bakın.
Lag mı var bunlarda?
Tamam.
Bende mi bir sorun var? Anlayamadım ki.
Abla serverda var sanırım lag ya.
Gençler yola şey bırakacağım da alabilir misiniz? Emir bana golden apple getirsene. Ya da ben geldim bile ya dur.
Getiririm. Al al. Tamam neyse
Al
Şu mavinin yolunu
verdim.
şunları.
patlatacağım seni.
Uf, iki emerald'ım var.
Nerede gapple? At.
Al. Al şunları.
Getir hemen base'e. Emir bak burada.
Gel gel. Dur abla kapışalım.
Ö- ölürsen Kayra seni öldür.
Yok.
Ölürsen öldür.
<laughs>
Ya birisine gidelim artık Kayra.
Abla Emir al
P V P yapmaya
Al.
şunları.
gelmedik ya.
Abla obsidyen hepsi, kazma falan alalım öyle gidelim.
Gel. Öleceğim öleceğim Kayra.
Abla kaç sen. Abla sen hiç durma.
Abla sana diamond set yapalım gel.
Blok varsa arkana blok koy.
Kaçıyorum şu an. Çenem kaşındı.
Abla blok varsa arkana blok koy kaç.
Ya of bug oldu. Beni atıyor.
Beni de atıyor. Ay abla kaç.
Atmamalı.
Emir ya of öldüm ya. Tüh neyse
<laughs>
Kim
Gapple'larım vardı.
Emirimi oraya.
öldürdü?
Emir sandım Kayra'yı.
Mavi mi?
Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Tanıyamıyorum ismi görünce. İsmi görmem lazım yani tanımak için. Şuradan bir bakalım.
O zaman abla ben kazmayı alayım Diamond'dan.
Aynen al kazmayı.
Alabilirsin.
Ben alıyorum. Ben kazmayı alayım sen korursun.
T N T alıyor.
Bu muydu seni öldüren?
Aynen.
Gel buraya.
Kırmızılar bize Diamond'dan gelmeye şey diyor.
Gel buraya. Bu muydu seni öldüren?
Gençler artık birilerini öldürmemiz lazım. Çok gereksiz uzuyor şu an. Lüzumsuz insanlar var.
Aynen.
Kırmızılar geliyor.
Öldüremediğimiz basit.
Geliyor.
Nasıl aşağıladım.
Hmm.
Gençler gaza gelmeye çalışıyorum o yüzden. Şöyle golem alalım tabii ki de.
Abla golem alalım mı?
Bende var.
Ee, ben Ender Pearl alıyorum asıl Kayra. Ben gireceğim, sen arkadan koşacaksın, tamam mı? Plan bu.
Hı.
Dur golem de alayım bir tane. Ee, koyarım yani korumak için kendimi. Şunları koyalım bir, tamam. Şimdi Kayra neredesin?
Ben tamamım. Abi golden apple alayım.
Bir şey diyeyim mi?
Ben de alacağım.
Ee, kırmızılar değişik bir yol yapıyor ama.
Az kalsın düşüyordum. Az kalsın.
Vallahi mı? <laughs> Ben geçtim tam.
Çaktırmamaya <laughs> çalıştım.
Şey var mı? Gold var mı? Gold verirseniz.
Full oldu. Fırın full.
Süper. Hıp hızlı çıkıyor. Kılıçlar
Tamam.
Abla.
setleri arttırırsak daha güzel olur.
E, setimiz
Ha?
Setler arttırın.
Arkadaşlar bu arada dün ne yaptım ben ya? Dün John John Craft yayını vardı. Onu da izlemediyseniz kaydını kartlardan izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra tabii ki de, hemen şimdi <laughs> değil tabii ki de. Kayra e, ben gireceğim. Ya of yeter artık, sıkılmadınız mı gelmekten bize ya?
Kırmızıya gidelim bence.
Bence de sıktı artık bu
Emir e, şeyi açalım.
Kırmızı.
kırmızı.
Trepe. Kırmızı geliyor.
Aynen. Kırmızıya zaten yeşili gidiyor ya.
Nereden geliyor?
Kırmızı işsiz.
Evet.
Kendi base'inden bize yol yapıyor.
Ya oha be. Gel patlatsanıza şunu. Ya da yapsın.
Abla ben gidiyorum.
Koş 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 koş. Yeşil girmiş onlara. Ender Pearl atayım mı?
Ben Ender Pearl alıp gelebilirim.
Hayır abla bence kullanma. Kaçarken kullanırsın.
Kayra T N T koyuyorum.
Şuraya ice çaktım.
Kaç. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Abla tamam düştü. Ama ben bunu kıramam ki abla.
Patladı mı?
Abla sen kır, ben koruyorum seni.
Ee, adamda da şey var.
Kırdım.
Tamam abla.
Tamamdır.
Golem koydum. Sıkışma, sıkışma golem, sıkışma.
Kırmızıyı kır, kırdım birine. Oldu. Ne oldu? Aa mavi.
Şu golem çok manyak.
Mal ya. Of, mal demeyecektim. Kes.
Uf.
Hayır düştüm.
Şuradan şöyle al.
Dur.
Ya ne oldu, ne oldu?
Ee, golem.
İki
Ne oldu gençler,
Abla
okuma bakar.
ne oldu?
saldırı.
Aldım.
Öldürdünüz bizi, ne oldu?
Şunu da şu.
Hep hiçbiriniz kalmadınız tarihte.
Abla var.
Bir tane var işte, bir
Bize bulaşanlar
Daha var.
tane var.
artık yok.
Evet yolda o da. Geliyor.
Gelsin gelsin, bırak. Bırakın gelsin.
Oradan gelsin.
Elsu şurayı koysaydın iyi olacaktı.
Gel şimdi. Nerede?
Dur şöyle.
Nerede be? Geldi.
Kayra neredesin?
Blokları atmasak.
Öldürdün mü? Tamam.
Tamam. Hı hı.
Ee, işsizce bize yol yapan takımın sonu. Şu chest'te bir şey geldi mi? Gelmiş. Merdiven yapmışlar.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Dur merdivenleri alalım.
Çok komik. Ha ha ha.
Hex and Bow ne be?
Ha. Ha. Ya bir anda böyle kafasını çevirip vuruyor ya.
Ya şey.
Ha. Hakikaten Kayra hack değil ya. Hack olsa Bedlion'dan yüz kere banlanırdı. Geçen Semih'le falan da kapıştı Kayra. Hack olsa onu da öldürürdü yani. Öyle bir şey mi var? Saçma. Dur bakalım. Bir tane emerald'ım var. Şu an ortadan aldım. Kayra neredesin sen?
Ee, iki tane emerald'ım var, ortadan aldım.
Ha tamam. Yola atan bize T N T getirsenize. Base, base.
İki tane getireyim ben.
Eziciler.
T N T.
E, bir de silverfish bence.
Yok ya, silver. Şu bloğu kim koydu ya?
Tamam. Şey getiriyorum. Kayra al.
Şöyle bir atalım.
Kayra.
Bir saniye.
Ben geldim.
Abla sana, abla al bunları.
Ha. Ne o?
Attım.
Abla al bunları.
Attım.
Kendine set yap.
Ha, set mi yapayım? Tamam.
E, adam geliyor. Elif Su sen git onu al.
Kayra organize ediyor takımı şu an arkadaşlar.
<laughs>
Tamamdır.
E, ayrıyeten altınız varsa süper olur.
Şöyle. Bir tane altın çıksa bana da. Birkaç tane daha doğrusu. Bayağı hızlı çıkıyor. Gold var mı gençler?
Bende yok şu an. Ben hepsini şey aldım T N T.
T N T? T N T nerede?
Kayra'ya iki tane verdim.
Kayra bana ver T N T'leri ver. Ben önünden base'e gireceğim.
E, ben de sonunda set aldım.
Tamam. Daha yeni mi aldın sen aynı seti?
Abi. Ha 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 kids.
Hı hı.
Ya ne
<laughs>
Hı hı.
saçmalıyor.
Ha ha ha.
Bize geliyor.
Tamam.
Shut up böyle yazılıyordu değil mi? Unuttum valla. Tamam.
Girdi. Ay
Geldim.
Yanlışlıkla base'e şey attım.
korktum ama.
Gelsene. Ne yaptın?
Geliyorum. Yanlışlıkla base'e şu e, neydi la?
Ateş topu mu?
Böyle ateş topu. Heh.
Bizim base'e. Aferin sana.
Fireball attım.
Yeşil orada bir geri mi gitti?
Sandığı açıyorum.
Şunları patlatalım ya.
Yeşil mi? Ee, kır, mavi mi? Bence mavi. Kim o yazan?
Mavi. Mavi bize bulaştı.
Mavi.
Ee, mavi mi o
Ha?
Ben.
yazan bize gelen? Yeşil be, yeşil maviye gidelim.
He, evet. Mavi. Abla arkanda.
Evet mavi.
Ya tahta kılıçla geliyor. Boş ver, boş ver.
Şey geliyor.
Bırak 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 bırak. Gel gel. Düştü mü?
Bırakın gitsin.
Emir dikkat et.
Hayır. E, bize gelebilir Emir.
Golem var bunlarda. Kayra dur bekle. Kayra.
Şey işte.
Ne oldu Elif Su?
İksir içti. Sen orada
Aa Elif ben varım.
Kayra koş.
Dur içsin.
kıracak.
Obsidyen var, kıramaz. O kadar süre yok.
Aa, aşağı düştü Kayra. Easy. Girdim ben Kayra. Şey var, golem var, dikkat et.
Aldım.
Gel gel.
Boşuna içtim seni.
Golem gel. Gel bir şey yapmayacağım. Gel gel.
T N T attım, T N T attım. Obsidyenleri var.
Abla hepsi bana atlıyor şu anda. Saldır.
Atlasın sana. Dur beni görmüyorlar.
Saldır. Saldır saldır saldır. Şş, gel küçük küçük küçük.
Oyala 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 oyala.
Seti açtım.
Görmüyorlar.
Wow! Oyun oynuyoruz abla biz bunlarla. Parti yaptık.
Party time.
Ay golemleri bana geliyor.
Abla hadi kırarsın abla sen. Aa kırdın mı?
Eşyalarımı bırakıyorum chest'e. Kırdım ben.
Ah.
Helal.
Golem bana saldırıyor. Golem ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun?
Öldüler mi?
<laughs> Golem bozuk çıktı.
Öldüler mi? Hepsi temizlendi.
E, abla şimdi yeşili gidip halledelim.
Hepsi temizlendi. Easy. Ee, görmüyorlar ya arkalarına. Ya keşke hep birlikte mi dalsak
Yeşillere ben de geleyim mi?
Abla trap açmadı ya ondan.
diyeceğim de. Ne?
Çok çok
Şey abla bize gelirler falan. Hep birlikte dalmayalım.
Bir dakika.
kasıldım ben.
Bir dakika. Ee, Emir gelebilirsin. Ka- Elif Su kalsın base'de.
Geldim.
Tamam.
Ee, bir dakika.
Emerald'ınız var mı? Üç tane.
Benim iki tane var şu an chest'e koydum ama sana veremem.
Ah, tamam. Ee, abla set yap.
Uzaktayım çünkü. Yanlış anlama. Sana
Yedi
Ben yeşillerin
veremem.
tane şey var.
kapısındayım.
Diamond var. Diamond lazım olan falan var mı?
Diamonds'la bir şeyler arttırsak trap açık mı?
Tamam.
Ben seti arttırdım.
Aynen seti mesela.
Şey yaptım.
Bakayım.
P iki yaptım.
O süper P iki.
Ee, trap.
Muhteşem. Ben yine ekrana yatmışım.
Üç olmuyor mu? Üç.
Şöyle kaptırınca kendimi klasik ben.
Bir tane Ender Pearl daha alsam ben.
Abla bende golem var. E, Ice Fish var ve fire,
Bende iki golem var.
Bekleyin birazcık.
e, fireball var.
Çok az bekleyin. Şöyle yapayım bir.
Bir saniye gene taktik yapacağım.
Kara çık.
Ne oldu?
Kara çık.
Eşya mı topluyorsunuz? Bu arada arkadaşlar hala like atmayı ve paylaşmayan falan paylaşın yayın, yayını diyecektim.
Hayır. Kara yol yap.
O videoyu paylaşabilirsiniz. E, sosyal medya hesaplarına yayın diyorum ya, alışkanlık. Şundan alalım. Hadi bir tane emerald lazım. Sadece bir tane.
Abla biz adamları da aldık. Emir!
Ya beni bekleyin dedim.
Kara gel.
Kaç!
Gençler bekleyin ama nereye gidiyorsunuz?
Emir sen kaç, Emir kaç, Emir.
Ben yokken niye daldınız?
Emir sen kaç. Emir ben kaçarım yalnız ha.
Gençler bekleyin.
Okey yapmışlar.
Ben base'e bakayım, siz gidin.
<laughs>
Gençler bekleyin. Emir aferin sana. Kayra kimin
Geliyorlar.
Ama ben base'e bak.
fikriydi gitmek?
Emir.
Hayran.
Ya, sen dedin yolu yap diye.
Yolu yap dedim, gidelim demedim.
Sen gidelim dedin.
Elif Su ne düşünüyorsun?
İzleriz.
Sence kimin fikri?
İzleriz.
Nerede izleyeceksin?
Emir'in fikri.
Ee, Kayra sen bu yolda nereye pat indirdin aşağıya? E, yeşile gidiyoruz değil mi şu an?
Hı hı.
Abla ben de geleyim mi yoksa kalayım mı?
Yok. Emir sen geldin mi?
Gelme gelme. Geliyorum.
Abla adam görünmez.
Adam görünmez. Görünür.
Adam mı o? Evet adammış.
Ee, Emir geldin mi? Kayra bekle, geri gel Kayra, geri gel Kayra.
Ortadayım.
Adam geliyor abla, ben gelmiyorum.
Gördüm sizi.
Kayra'nın proluğunu görelim. Tamam siz oradan girin. Ben yukarıya Ender Pearl atıyorum.
Tamam.
Hoşt.
Kara çık, bir şey göremiyorum.
Allah'ım ne olur aşağı falan düşmeyeyim. Sen ne alıyorsun ya? Sen ne alıyorsun bana sorma.
Emir.
Oha oha. Adam bana rekt attı.
Çok ekşi.
Yok et, yok et. Taktik bu.
İzliyorum.
Emir saldır.
Yanlış yere yanlış şey koydum ya gençler.
Emir.
<laughs>
Golemim vardı.
E, kullansaydın.
Gençler ee, T N T
Gel abla. Beni de
Yapayım mı?
bırakıyorum.
attı.
E, Elif Su çabuk item ver bana.
Kara çok noobsun.
Ay, gel chest'ten al.
Şu an ölmek üzereyim.
Vay.
Gençler çabuk gelin.
Biliyorum.
Ortadayım şu an.
Elif Su izin verirse.
Bir, bir tanesini aldım. Öldürdü, öldürdüler, öldürdüler. Çabuk gitmemiz lazım. Yataklarında obsidyen var mı anlayamadım ki. Yapalım bir hemen. Ee, bir apple yapalım. Kayra neredesin?
Adamlara dal.
Ben bu oyunda şeyi çözemedim.
Daldın mı Kayra?
Görünmezlik işte görüyorlar mı?
Yok, sadece düşürdüm de ben de öldürdüm.
Öldü.
Abla kazma al, kazma al.
Öldün mü? Aferin sana. Gelişiyoruz ya boşu boşuna hepsi.
Kazma al.
Yok bir şeyim yoktu. Bir demir kılıcım vardı.
yedi gold.
Evet bir şey değil o.
Elif Su'nun neyi var? Bak Elif Su'ya bakın.
Kaç lira ulan sen biliyor musun o demir kılıç?
Aynen kaç para lan?
yedi altı.
Kaç para lan bir demir kılıç? Hemen şöyle bir alayım ben. Ya alma şunu artık. Alma alma.
Abla diamond kılıç yapayım mı, siz yapmayacaksınız bir şey?
Gold. Ya kılıç ölüyorsun abi, ölüyorsun.
En...
iki dakikaya ölüyorsun. Ender Pearl yap, diamond kılıç yapacaksın. Diamond kılıç öldün mü düştü, bitti.
Demir kılıçla da yaklaşık aynı hasarı verirsin. O kadar çok fark etmiyor. Hadi gidelim.
Dört tane şeyim var.
T N T'niz
Emerald.
Bir saniye abla.
var mı? T N T.
Var bir tane.
Bir tane. Ben de alayım. Bana ver T N T'yi.
Ee, ben de bir tane alayım.
Gel ortadayım.
Ee,
<gasps>
Abla.
öldü. Geçmiş olsun.
Hayır, adam görünmez olmuş. Az kalsın düşürüyordu ve ben düşürdüm.
Emir neden ortadasın?
E, şey kasılı.
Dur bakalım.
Yalnız kasılıyoruz derken sesi kısıldı.
Aynen. T N T bir tane, iki tane T N T'm var benim şu an.
Anladın mı?
Şunu da şöyle koyduk mu silverfish alayım ben bir de. Şöyle. Ya
Emir adam
Hadi gel.
gidelim, geri dönmeyelim bir daha.
geliyor, kaç.
Tamam.
Adam mı geliyor? Emir adam geliyormuş.
Emir.
Gelsin.
Şimdi Emir yazarsa aşağıda.
E, Kayra ça- inşallah çalmamışsındır. Ha tamam.
Ah be.
<laughs> Kill kasıyor. Aşağıda şey yazacak ya arkadaşlar. En çok kill'i kim aldı yazacak ya. Onu oynuyor şu an. Anlamadım sanki. Ender Pearl'ünüz var mı?
Kayra gidiyor yalnız kafasına göre.
Kayra.
Kayra gitti. Aa, düştü.
Ya Kayra ya. Kayra base'de kalsın. Elif Su gel sen.
<laughs> Tamam. Elif gel.
Tamam.
Arkamdan adam gelmiş. Adam gelmiş arkamdan.
İnşallah ölürsün.
Bırak bakayım Hilal ablamı.
Oha.
Thanks.
Ödüm patladı.
Korktum.
Emir çaldın var ya.
Gel.
Emir al.
Geliyorum abla.
Emir uyuma.
İnş. İnşallah. Çık.
Elif Su bak sana bir şey göstereceğim.
Patlatacağım.
Dur orada.
Kayra gitti.
Patlatamadım.
Yolu da kırıyor.
Gel Elif Su. Gel Elif Su.
Gelsin. Elif Su gel hadi.
Atıyorum Ender Pearl.
Kayra yolu kıracak.
At atamadım.
Hayır dur, Elif Su girsin, biz ondan sonra atalım.
Kayra kırma.
Ya gençler oyalamazsanız lütfen ya.
Yandan geliyor. Dur dur dur. Şu ort maviye gitti.
Geliyorum ben hemen.
Ben onu öldüreyim mi?
Kime?
Maviye gitti çünkü.
Öldür.
Geldim.
Biraz erken olmuş Elif Su.
Elif Su. Atacaksın mı? Ya bu çocuk ne yapıyor? Atabilecekmiş gibi bir tipi yok. Beliz bezlerindeki adam da düşük. Ya e, Kayra gel sen de istersen Cem de kırarlar. Attım Ender Pearl'ü.
Geleyim.
Allah'ım aşağı düşeceğim galiba.
At, düşürdüm öteki adamı. Geliyorum ben de. Atıyorum. Atayım mı?
Yanlışlıkla silver fişe attım.
Hop.
Adam patlayacak.
Birini aldım.
Aldın mı? Aldın mı?
Gençler base'e gelin çabuk.
Aldım.
Base'e gelin. Adamların base'indeyim.
Gel.
Ölüyorum ölüyorum.
Tamam geldik.
Çabuk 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 çabuk. Benim ölmemem lazım.
Golemimiz var.
Ölmemem lazım.
Bırakın Hilal ablayı.
Yavaşlık geldi bana yine. Adam trap açıyor boyuna.
Bana da.
Ölüyorum
Aldık mı?
Abla kaç sen?
ölüyorum. Yukarıdayım adam.
Neredesin?
Adamı aldım yalnız.
Dur şunları temiz, alttakileri alıyorum.
Çok pis aldım. Rekt attım bayağı.
Aldım.
Bir sıkıştırdım duvara.
Tamam.
Kırdık.
Kırdık mı?
Aa, yarım kalbim var.
Kırdık.
Öldüm.
Tamam. Biz aldık bunu.
Ben alacağım.
G G.
Alamadım.
G G. Kill'lere bakmak istiyorum. Oo, on altı kill almış.
Ben.
Of.
Kayra otuz beş.
Oha.
Oha. Emir on dört.
Doğru.
Oha. <laughs> Çok iyi kill almışız. otuz beş ne Kayra ya. Neyse arkadaşlar ama hack değil. <laughs> Neyse. Ee, gelin isterseniz lobiye. Lobide beraber bitirelim yine.
Geliyorum yanına.
Ee, kırktayım.
Geldim.
kırka gelin.
Ay.
Geldim.
Nasıl geldim peki ben?
Hı, geldim.
Gelin.
Neredesin?
Ben de geldim.
Geldim. Kayra, Emir yok.
Ha, lobi mi değişti?
Aynen. Gelin hadi bakın şuraya.
Beş.
Geldi.
Arkama geçin bu sefer. Elif Su. Bakın arkadaşlar cape'im.
Hı.
Yeni cape'im. Yan, yanıma yan, geçin geçin geçin. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.